Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, kanalıma gelen, yeni katılan ve uzun zamandan beri takipçim olan bütün gönüldaşlarımı sevgiyle kucaklıyorum. Evet, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizler için yine sizlere özel muhteşem bir açılımla sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yine bir Makbuş Abla klasiği olan derviş açılımıyla sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, eğer ki ilk kez bu videoma denk geldiyseniz, ilk kez bu derviş açılımı da nedir diye soracak olursanız hemen kısaca bir izah edeyim. Gördüğünüz üzere yolunuzu ve yönünüzü aydınlatamadığınız, aklınızda, kalbinizde soru olarak sizin kafanızı meşgul eden, hatta ve hatta benim gördüklerim bunlar ama burada göremediğim, daha bunun arkasında neler var diye merak ettiğiniz, sorduğunuz, kafanızda bir türlü cevabını alamadığınız sorulara yanıt vermek için evet, bir Makbuş Abla klasiği dediğim gibi benim tamamen geliştirdiğim bir açılım şekli arkadaşlar. Evet, şimdi bu kısa izahı yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Evet, gördüğünüz gibi benim orijinal destelerimle size bu bakımı yapacağım. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle tabii ki kartlarımı siz canım gönüldaşlarıma niyet alarak şöyle bir hazırladım ve odaklanmanız ve rezone olmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet, böyle biraz mistik de bir ortam olsun istediğim sevgili mistik rehberin sevgiyle e, kucaklıyorum onu buradan. Mistik rehberden gelen, özel Mardin'den gelen taşlar ve gördüğünüz gibi Şahmeran anahtarıyla sizleri selamlamak istedim. Şöyle güzel mistik bir e, tabii ki dervişe yakışır bir ortam olsun istedim. Şimdi sizler de kartlarıma güzelce bir odaklanın, rezone olun ve hemen dervişe sorunuzu sorun. Ne sormak istiyorsanız, hangi konuda yolunuzu ve önünüzü aydınlatmak istiyorsanız, hangi konuda bilgi sahibi olmak istiyorsanız, hiç fark etmez. Aşk hayatınız, iş hayatınız, sosyal çevreniz, aile çevreniz, arkadaş çevreniz, artık aklınıza ne geliyorsa Hangi konuda olursa olsun bir şekilde tabii ki bu açılımlar kolektife, bütüne genel açılımlar. İlla ki siz kendi payınıza, kendi hikayenize, kendi senaryonuza uyan cevabınızı mutlaka alacaksınız diye düşünüyorum ve buna da inanıyorum. Şimdi şöyle güzelce odaklandık, rezone olduk. Bir daha diyorum, bu açılımlar bütüne açılımlar arkadaşlar. Tabii ki her birinize uya, uymayabilir, uyabilir ama ve lakin defaten söylediğim gibi eğer ki daha bireysel, daha kendime ait özel yanıtlar arıyorum derseniz de sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Tabii ki eğer ki ilk kez de denk geldiyseniz bu kanalıma, bu enerjinin içinde olmak, alma verme dengemizi korumak adına da lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, yorum ve beğeni bırakmayı da unutmayın diyorum. Ve şimdi şöyle bir odaklandık, rezone olduk. Hemen dervişe gelen kolektif enerjimin sorularına cevap alabilmek adına kartlarınızı seçiyorum arkadaşlar. Bakalım, evet, dervişten size nasıl yanıtlar gelecekmiş hemen. Bu arada ben kartlarımı çekerken de yine niyetinize, dileğinize odaklanabilirsiniz. Evet. Şöyle. Tamamdır. Şimdi evet, şöyle bir odaklandık. Sorumuzu dervişe sorduk. Bakalım bakalım kolektif enerjime en doğru yanıtı almak adına kartlarınızı açıyorum. Ya ama ne güzel bir kart geldi arkadaşlar. Muhteşem. Evet. Bakalım yanıtlar neler? Evet, siz heyecanla bekliyorsunuz. Ben de sizler kadar heyecanlandım. Evet, hemen mesajlar geliyor zaten. Şöyle yapalım. Evet. Hmm. Evet arkadaşlar, mesajlar geliyor. Mesajlar o kadar net geldi ki e, arkadaşlar bakın, hani ben kartları ilk etapta böyle e, sizlerle bir baş başa bırakıyorum, rezone olun, odaklanın diyorum ya. Bakın burada sizin enerjiniz gerçekten çok kıymetli. Kayıt da olsa bu, sizin enerjiniz bu kartlara yansıyor arkadaşlar. Bakın bu konuda çok samimiyim.
Ve o kadar e, kolektif enerjimle bütünleştiğimi düşünüyorum ki canım gönüldaşlarım, size çok teşekkür ediyorum. Özellikle minnak kelebeklerime. Çok e, muhteşem enerjiniz var. E, ve gerçekten çok net yanıtlarla geldi e, dervişe sorduğunuz sorular. Şimdi bakın arkadaşlar, öncelikle hemen sorduğunuz sorularla başlamak istiyorum ve sorduğunuz sorulara gelen cevaplarla. Şimdi e, tabii ki aşk hayatınız, ki aşk e, geldiği zaman ben hep ne derim? Ben de aşk geldiği zaman akan sular durur. Aşk olsun, aman her şey güzel olsun derim her zaman. E tabii ki kolay aşk yok. Her aşk zordur. E, ama önemli olan o mücadeleden ya da o aşkın e, verdiğiniz emeğinden sonra gelen zaman e, mutlaka çok güzel olur diye düşünüyorum. Tabii şimdi aşkla e, hemen o kartı görünce öyle başladım ama şimdi ilk gelen kolektif enerjimin dervişime yoğunlaşarak sorduğu soruyla başlamak istiyorum. Şimdi niyet ettiğiniz, aklınızdan, kalbinizden geçirdiğiniz bir kişi var. Şimdi siz benim izleyen erkek takipçim ya da kadın takipçim olabilirsiniz. Siz kendinize göre alın buradan. O aklınızdan ve kalbinizden geçirdiğiniz her kimse bana yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor demişsiniz. Bak, ilk soru kalbinizde, gönlünüzde, niyetinizde olan ilişki bağlamında özellikle niyet ettiğiniz kişinin size doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Ama bakar mısınız? Bakın şöyle bir bilekliğim koptu bu arada. Çok enteresan bir şekilde. Yok, bunu buradan çıkartıyorum. Çok enteresan, bilekliğim koptu arkadaşlar. Açıldı yani, bildiğiniz açıldı. Nazar diyelim, şöyle koyalım kenara. Çok enteresan yani. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Aa, şaşırdım. Evet. Allah, şaşırdım. Enteresan. Neyse, tabii ki biliyorsunuz ben e, böyle e, çekimimi durdurup arkasından devam edemiyorum. Yani o kadar teknoloji kabiliyetim yok. O yüzden kusura bakmayın. Böyle bir şey oldu. Vardır bunun da bir mesajı. Yani bir şeyler çözülecek demek ki. Bir şeyler ortaya çıkacak. Çok enteresan. Evet, gerçekten de çıkacak. Şimdi bakın, niyet ettiğiniz kalbinizden ya da soru sorduğunuz kişiyle bağlantılı. Hani bana ne kadar doğruları söylüyor, ne kadar yalanları söylüyor. Ben ona inanmalı mıyım, güvenmeli miyim modunda bir soru ya da o modda da bir soru sorduysanız Maalesef ki bir şeyleri öğreneceğiniz bir sürecin içerisine gireceksiniz. Şimdi size söylenmiş bir şeylerin aslında e, zaten belki de hissettiğiniz, doğruluğunu sorguladığınız bir şeylerin e, ne kadar yalan olduğunu ya da ne kadar gerçek olduğunu göreceksiniz. Bir onunla bir başlayalım. Ve hemen akabinde iletişim sorunu yaşıyorsanız, bakın iletişiminiz kesikse ya da uzun zamandır heyecanla bir haber bekliyorsanız, işte gözünüz kulağınız kapıdadır, telefondadır, işte ne, yoldadır, neyse gibi gibi artık her neyse. İletişimle bağlantılı o heyecanla beklediğiniz o iletişimin bir süre daha kesik kalacağını ama ve lakin, bakın ama ve lakin tekrar bir iletişim, hani iletişim isteyenler ya da görüşmek isteyenler de diyebiliriz burada. Haberle bağlantılı her ne soru sorduysanız bu haberle ilgili bir süre daha o heyecanı, o beklentiyi devam ettireceğiniz ama ve lakin o haberi ama eni ama sonu alacağınız ve o haberi aldıktan sonra da maalesef bir tartışma ya da münakaşa içine girebileceğiniz. Hatta bu münakaşada da üçüncü kişi ya da kişilerin, ki burada bir parantez açmak istiyorum. Şimdi o üçüncü kişi ya da kişiler kalbinizde soru sorduğunuz kişiyle bağlantılı. Aile olabilir, sizin aileniz olabilir, iş hayatı olabilir, iş arkadaşları olabilir. Gerçekten bir üçüncü kişi olabilir. Ya da ya da bağımlılıkları olabilir gibi gibi gibi. Yani hemen bu üçüncü kişiyi bir kadına ya da bir erkeğe mal etmeyin. Tabii ki en başta o var ama yani burada enteresan olan şu: bu tartışmaya girdiğiniz andan itibaren karşı tarafın sizi haklı göreceği. Tabii beni haklı görecek deyip de hemen böyle bodoslama hemen kavgaya da dalmayın yani. Ama burada hani aklınız, böyle mantığınız ve e, bu çerçevede e, tartışmaya girerseniz, akıllı ve mantıklı çerçevede bir tartışmaya girerseniz burada kazançlı çıkacağınızı veriyoruz. Zira zaten o iletişime geçen kişi bu konuyla ilgili sizin haklı olduğunuzu fark ederek zaten size gelecek. Bir diğer konu, uzun zamandır çok dua ettiğiniz, dilediğiniz, istediğiniz. Bakın, şimdi bu kart enteresan bir karttır. Hamilelik kartıdır aynı zamanda. Eğer ki bir çocuk, bir bebek ya da belki kendi evladınız, çocuğunuzla ilgili de bir niyet tutmuş olabilirsiniz. Burada soru sormuş da olabilirsiniz. Çünkü burada Özellikle e, çok dua ettiğiniz, istediğiniz bir şey. Bakın bununla ilgili de yolunuz ve önünüz aydınlanacak. Allah'ın izniyle inşallah. Özellikle çocuk ya da bebek isteyenler için tüm kalbimle, tüm gönlümle gerçekten anne olmayı, baba olmayı hak eden herkesin o duyguyu yaşamasını canı gönülden de temenni ederim. Eğer ki tabii ki böyle bir şey için niyet etmediyseniz, hamilelik nedir? Bakın doğmamış bir bebek değil mi? Doğmamış, yani daha görmediğiniz, bilmediğiniz bir e, duyguyu yaşıyorsunuz burada. Ve bu kart aynı zamanda bana şunu da der. Daha doğmamış, daha bilmediğiniz yepyeni bir başlangıçlara, çok dua ettiğiniz, dilediğiniz, belki yeni bir aşka, belki yeni bir işe, belki yeni bir e, ev, araba, artık neyse yani niyetiniz neyse, düşünceniz, sorduğunuz soru neyse dervişe, bu konuyla ilgili de cevabınızı alacaksınız. Hem de olumlu bir şekilde. Sadece inanmayı ve dua etmeyi bırakmayın. Çünkü inançlarınız doğrultusunda, istekleriniz doğrultusunda şekillenecek bu dileğiniz. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Çok güzel. Ay tüylerim, inanın tüylerim ürperdi o derece. E bir de hemen onun yanında aşk gelince. Şimdi bakın. Aşk, sevgi ve sadakat ve bağlılıkla isteyenler. Bu konuyla ilgili soruları olanlar. Derviş size der ki akışta kalın. Ne olur akışta kalın. Bak, zamana bırak, kadere bırak. Şimdi bir şeyleri sürekli hadi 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 diye basınç yaptırınca ne olur? Patlar gider yani. Aa yeter artık der gibi. Sadece burada görmeyin, duymayın, bekleyin, sabredin. Bakın aşk hayatınızla ilgili ya da kalpten sevdiğiniz o sadakatle aşık olduğunuz kişiyle ilgili akışta kalırsanız, derim ya, görmeyin, duymayın, konuşmayın, bir beklemede kalın. Elinize gelecek çok güzel kozlar var. Kaderinizin ya da kader çarkınızın değişime gittiğini göreceksiniz. Siz sabrederseniz, hani eskilerin bir lafı var ya, sabırla koruk helva olur diye. Anlıyorum, şu an bana diyorsunuz ki abla yeter artık, sabrede sabrede şöyle oldu böyle oldu. Şimdi arkadaşlar, şimdi o çok daha farklı bir olay. Hep diyorum ya, bakın şimdi kolektifle bireysel çok farklı. Belki bireyselde geldiğinde diyecek yani çok farklı bir şey de çıkacak. Ya da belki de gerçekten çok uzun zaman bekleyeceksin ama sabrının mükafatını alacaksın. Burada aşkla ilgili, sevgiyle, sadakatle ilgili ne sorduysanız akışta kalın, bekleyin, sabredin. Elinize gelecek çok güzel kozlar ya da elinize gelecek çok güzel fırsatlar olacak. Bu fırsatları değerlendirin, tamam mı? Anlaştık mı bunu soranlar? Bak bak bir de burada geldi para. Aa, maaş ya da yani neyse.
Maddiyatla bağlantılı, işle bağlantılı ya da kariyerle bağlantılı. Ha belki sorduğunuz soruda ilişkide olduğunuz kişilerden biri, işte aile çevrenizden olur, aşk hayatınızdan olur. Belki de hani bir maddiyatla ilgili bir alışverişiniz vardır. Gelecek mi, olacak mı, halledebilecek miyim diye sordu iseniz eğer, çok hırs yapmışsınız bu konuda. Bak, çok hırs yapmışsınız. Bu konuyla ilgili hırstan belki de mesela iş ya da kariyerinizle de ilgili olabilir. Hırs ve kıskançlık da geldi çünkü bu. Bu yüzden dolayı da belki gözünüz bile kararmış olabilir. Belki bu yüzden hani bir şeylerin aslında olacakken olamadığını görebilirsiniz diyor size derviş. Bu yüzden diyor ki bak hırs yapma diyor, hırs yapma ya da kıskançlık yapma. İşte ben e, müdür olacaktım, ben müdür olmadım, o oldu diyorsunuzdur belki de. İşte ben bu işe ben girecektim, ben giremedim, o girdi diyorsunuz belki de. İşte ben bu parayı verdim uzun zamandır, işte o kişiden alamadım, işte şöyle oldu. Bakın, bu şekilde inat yaptığınız, hırs yaptığınız sürece ya da kıskançlık yaptığınız sürece kayıplara ve zarara uğrarsınız. Burada yine size gene çok güzel bir mesaj da geliyor derviş. Diyor ki akıl, şuur ve mantık üçgeninden ayrılma. Bekle bak, kazançlı çıkan sen olacaksın. Sadece diyor ki bu hırsını ya da kıskançlığını, artık her neyse o gözünü döndüren ne varsa bu konuyla ilgili bunu diyor bitir diyor, bitir. Bak bitirdiğin zaman diyor kazanan sen olacaksın diyor. Şimdi bir de şans geldi. Öyle bir şey sormuşsunuz ki hayatınızla ilgili bazı dengelerin ve düzenin değişmesini istiyorsunuz. Belki şehir değiştirmek istiyorsunuz. Belki ülke değiştirmek, belki boşanmak, belki evlenmek gibi gibi gibi. Hani hep diyorum ya, kendi senaryonuza, kendi hikayenize ya da sorduğunuz soruya göre alın bakalım buradan. Eğer ki hayatınızla ilgili bir düzen, bir denge değişimi istiyorsanız ve şans, talih ya da kısmetle ilgili bir soru sorduysanız, şansınızın döneceği, yükseleceği bir süreç var. Burada önemli olan karşınıza çıkacak bazı zorluklar ya da sizi zor durumda bırakacak, zorluk yaşatacak olaylar, insanlar burada çok önemli. Eğer ki bunları atlatabilirseniz buradan başarıyla çıkacaksınız. Ve yine sizi gerçekten bunaltan, sizi kötü durumda bırakan, çevrenizdeki kişi ya da kişilerle, belki hayatınızdaki, ilişkinizdeki üçüncü kişiler ya da diğerleri, iş hayatınızda, okul hayatınızda ya da aile çevrenizde sizi bunaltan, sizi kötü durumda bırakan, Özellikle size riyakarlık ya da ikiyüzlülük yapan kişilerin maskeleri düşecek. Eğer ki böyle bir şey sorduysanız, hani bunun ayağına şeytan dolandıracak mı böyle bir şeyleri, bunların böyle foyaları meydana çıkacak mı diye. Eğer ki bir soru sorduysanız dervişe diyor ki sabırlı ol, bak bekle bekle bekle, ilahi adalet. Hepsi diyor meydana çıkacak. Ve engellerle ilgili soru soranlar, bak al buyur engel, hatta ve hatta ne yaparsam yapayım elim kolum bağlı, çıkış yolu bulamıyorum, tıkandım kaldım, bazı engeller var, bu engelleri aşamıyorum diyorsanız ya da yine sorduğunuz soruda belki ilişkinizle ilgili işte beni engelledi, engeli açacak mı, işte sildi, tekrar kaydedecek mi, yazacak mı, arayacak mı, yazacak mı, çizecek mi ne diye sorduysanız, şimdi bu engellerin bir süre daha süreceğini veriyor kartlar. Niye? Derviş diyor ki bak sen zaten bunu anlayacaksın, bak anlama ve öğrenme. Bu engellerin niye hala devam ettiğini ya da hani o senin elini kolunu bağlayan o çıkış yolu bulamadığın konularla bağlantılı senin arkandan kim ne yapmış, senin arkandan kim ne iş çevirmiş, senin arkandan kim ne söylemiş, ne yapmışsa hepsi tık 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 zaten senin karşına gelecek diyor. Yalnız şimdi burada diyor ki bak senin bir çıkış yolun var. O çıkış yolunu bulabilmen için az önce söylediğini size tekrar ediyor. Bakın her ne soru sormuşsanız sorun, sabırlı olmanızda çok büyük fayda var. Acele karar vermeden, hani böyle karşınızdaki kişi böyle bir panik yaptığında, örnek olarak veriyorum. Birden böyle karşınızda bir arkadaşınız bir şey panik olduğunda ne dersiniz hemen? Ya dur bir sakin ol, dur bir sakin ol bakalım, bak bir çıkış yolu vardır, bunun bir çaresi vardır. İlla buna bir hani yol buluruz. Değil mi arkadaşlar? Ee, benim rahmetli babaannem öyle derdi. Ölümden başka her şeye çare var derdi. Arkadaşlar ölümden başka her şeye bir çare, bir çıkar yol vardır tabii ki. Ve burada da size kart o mesajı veriyor zaten. Hani elim kolum bağlandı ben çıkış yolu bulamadım diyorsun ya, bak diyor var diyor, sen diyor o yolu bulacaksın ama diyor o yola giderken yanlış sokaklarda gezme diyor. Tamam. Şimdi sonuç kartımız der ki bak bütün bu soruları soran bütün kolektif enerjime bir sonuç kartıyla geliyor. Bakalım o sonuç kartı ne diyor derviş. Evet.
Güneş kartı yine en sevdiğim kartlardan biri arkadaşlar. Bakın güneş bende evliliğe giden yoldur, sıcaklıktır, yakınlaşmadır. Ya da işte e, istediğiniz, sorduğunuz soruyla ilgili güzel bir cevaptır, olumlu bir cevaptır. Genel anlamda kolektif enerjime, eğer ki bir evliliğe, tekrar bir yakınlaşmaya, aşk hayatınız, iş hayatınız, aile, arkadaş, sosyal çevreniz ya da okul hayatınız ya da iş, kariyer, sınav ne sorduysanız bununla ilgili bir kere size gelen cevap tamamen olumlu. Evlilik mi istiyorsanız gidebilirsiniz. İşte ya da e, ayrılık vardı, yakınlaşma mı istiyorsanız yakınlaşabilirsiniz. Şimdi burada bir sıcaklık ve yakınlaşma var. Ama bu kart aynı zamanda şunu der. Bunlar olurken bana bu soruları sordun. Evet, ben de sana güzel bir yanıtla geldim. Evet. Ama bunları yaparken ya da bu yolda ilerlerken kendi istediğinle, kendi isteklerinle bir de onu bir kendine sor. Ondan sonra zaten arkası gelecek cevabını da alıyorsunuz dervişimden. Evet arkadaşlar, gelen cevaplar ve mesajlar bunlardı. Bugün de benimle olduğunuz için ve kanalıma abone olup yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Özellikle yeni gelenlere, canım gönüldaşlarıma da diyorum ki iyi ki iyi ki benimlesiniz. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.